Merhaba arkadaşlar diyeceğiz. Tamam, keseceğim ben oraları. Merhaba arkadaşlar, kanalımız.
Merhaba arkadaşlar. Merhabalar.
Bu da kamera hocası herhalde.
Hadi.
Bugün sizlerle beraber kamp deneyimizi yapacağız.
Deney mi? Şeyi de götürelim bari de kaynatırız şu cam şeyleri. Neydi o camların ismi?
Beher.
Beher de götürelim de kaynatırız. Erken.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kampa ilk defa gideceğiz. Siz de nasıl, neler yaşadığımızı göreceksiniz.
Ayrıca bir kamp yapmaya gideceğiz Nevşehir'e. Balonları izlemeye gideceğiz. Balonları izlemek için Nevşehir Aksaray'a çok yakın aslında, altmış yetmiş kilometre kadar, ama sabah çok erken kalktığı için balonlar, onu izlemek için çok erken vakitte gitmek gerekiyor. Biz de onun için bugün akşamdan gidip oraya bir kamp kuracağız, çadır kuracağız ve sabah çadırımızın kapısını açtığımızda balonlarla karşılaşmayı ümit ediyoruz. Bakalım nasıl bir macera olacak bizim için. Eşyalarımızı yükleyeceğiz. Şimdi Nevşehir'e doğru yola çıkacağız. Hadi bakalım.
Baba, çantamı ve şeyimi göster. Arkadaşlar şimdi Göreme'deyiz. Kampımızı buraya kuracağız. Arkadaşlar kampımızı buraya kuracağız. Şimdi çadırımızı kurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi akşam yemeğimizi yiyoruz. Birazdan çayımızı içeceğiz. Ee, yarın erken kalkmamız için erken yatacağız. Çünkü balonlar yarın erken kalkacakmış. Yani çayımızı içtikten sonra biz uyuyacağız.
Yemekten sonra çayımızı demledik. Çayımızı yıldızların altında içiyoruz. Hava çok güzel. Birazdan uyuyacağız.
Arkadaşlar sabah olunca hava çok güzel olacak ve balonları göreceğiz.
Yastığı çok güzel ama. Bayıldım onlara resmen.
Evet kızlar, uykunuz geldi mi?
Evet.
Geldi. Arkadaşlar bakın lamba bu. Bu bizim lambamız. Kafama değiyor böyle.
Kafan değmiyor mu yukarı? Buğlem sen kalk bakayım ayağa.
Bir dakika.
Benim yukarı değmiyor ama bu lambaya değiyor.
Biraz değiyor.
Hadi iyi geceler, hadi bakalım.
Baba.
Söyle.
Ne diyeceğimi unuttum ben size.
Baba yastıklarımız iyi mi?
Güzel.
Baba bu kapanmıyor.
Ben çünkü...
Kızım kapat da sinek girmesin içeri.
Bu kapanmıyor.
Buğlem kapat kızım hadi.
Bekle.
Evet, bugün çadırımızı kurduk. Akşam yemeğimizi yedik. Yemekten sonra çayımızı demleyip içtik. Yıldızların altında çok güzel bir akşamdı değil mi kızlar?
Evet.
Şimdi yatıyoruz. Erken uyuyoruz. Evde olsak bu saatte yatmazdık. Çünkü sabah çok erken kalkacağız. Güneş doğmadan kalkmış olacağız. Ve balonlarla birlikte güne başlamış olacağız. Ne diyorsunuz kızlar? Ne düşünüyorsunuz?
Çok heyecanlıyım ben.
Hı. Ben de.
Hadi iyi geceler o zaman.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Saatimizi kuralım. Sabah görüşürüz.
İyi geceler.
Sabah olunca sizi tekrar göreceğiz. Arkadaşlar günaydın. Etrafta balonlar şişirilmeye başladı. <laughs> Çok soğuk. Arkadaşlar geceden geldiğimiz kamp sonucunda çok güzel bir görüntü oluştu. Buraya gelmeye değer. Balonlar teker teker kalkıyor. Az önce yirmiden fazla saydım.
Burada bir tane daha balon.
Evet, çok yakınımızdan bir tane balon geçiyor bakın.
Bir de balonların içine yirmiden fazla kişi, yirmi kişi falan binebiliyormuş.
Evet, şu anda saat altı olmasına rağmen karşı tarafta bir sürü insanlar balonları izlemeye gelmişler. Geceden geldik ama gerçekten güzel bir görsel şölene şahit oluyoruz. Geldiğimize değdi.
Ya ben burada duracağım.
Ne yaptın Halim? İyi gördüğün gibi. Kolay gelsin. Eyvallah sana da. At the end, look the camera. One, two, three, start please. Okay, close the camera. Yes, lay, lay back. Oraya mı baksın? Bu tarafa baksın.
Bir elin de cebinde olsun.
Hangi elin cebinde olsun?
Aynen, bir elin cebinde koy.
This is golden movement. Do some person, look left, right. Evet, I think you.
Bu deneyim çok güzeldi. Geceden geldik. Burada kampımızı yaptık. Sonra balon, sabah olunca balonları izledik. Çok erken kalktığımız için hala uykumuz var. Çok güzeldi.
Beste, sen ne demek istiyorsun?
Çok güzel.
Sevdin mi burayı?
Evet.
Fenerbahçeli balon da vardı. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Sound white boy. Sound. Sound.